Ya bulalım şunu.
Serdar!
Serdar!
Serdar! Sen iyi bağırıyorsun, bağırsana kanka.
Serdar!
Bu çok iyi bağırıyor arkadaşlar. Ya Serdar neredesin ya?
Ha orada biri var, orada biri var, orada biri var.
Siren kafa fotoğrafı var, bayrağı falan var.
Biliyor musun lan?
Aa Burak düştü, Burak düştü. Burak bir şeyin var mı?
Hadi. Oh.
Acı var mı?
Düzeldi kanka.
Kan ayağın kokuyor kanka.
Kokmaması lazım. Daha yeni giydim çorabı.
Kanka öldüm kokudan şimdi bayılacağım ama. Şimdi Memur Bey merhaba. Serdar.
Serdar'ın terliği. Serdar'ın terliği. O bir dakika, Serdar buralarda beyler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlarımla birlikte beyler gelin. Ali ve Mustafa, kamera arkasında da İbo var. Ve bugün Serdar'ı aramaya geldik arkadaşlar. Başlıktan da görmüşsünüzdür zaten. Serdar'a günlerdir ulaşamıyoruz. En son Serdar'la okey oynuyorduk, hatırlıyorsunuz değil mi beyler?
Aynen, bizim evde oynuyorduk.
Aynen aynen.
Arkadaşlar en son bunlarda okey falan oynuyorduk. Sonra eve geldim, baktım Serdar gelmemiş. Siren kafa kardeşimi kaçırmış. Bugün ormandayız. Göster bu ormanı. Göster göster. Bir, bir de arkadaşlar en çok dikkatimizi çeken şey de bu.
En son haberi biz bu ormandan almıştık değil mi?
Bunu galiba siren kafa yaptı. Bakın ağaç kökünden sökülmüş.
Bakın arkadaşlar gel buradan göster, gel gel bak.
Gel gel.
Kanka baksana ağacın kökü burada bak.
Aynen.
Ağacın.
Ağacın kökü burada.
Kanka.
Arkadaşlar ağacın kökü burada. Ağaç kökünden sökülmüş. Bunu büyük ihtimalle siren kafa yaptı. Ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynen aynen. Biz de öyle düşünüyoruz.
Oğlum başka kim yapabilir ki?
Ya arkadaşlarım da öyle düşünüyor. Aynen, başka kimse yapamaz bunu. Bu arada arkadaşlar bu videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu video sizlerden kaç like gelsin beyler? Kaç like bekleyelim?
beş bin.
elli bin like.
elli bin çok kanka ya.
beş bin, beş bin.
Kanka.
beş bin sen ne diyorsun?
Aynen beş bin like.
Tamam bir beş bin like gelsin arkadaşlar. beş bin like gelirse çok sevinirim. İnşallah bugün Serdar'ı bulacağız. Çok heyecanlıyız. Bu arada Instagram hesabım Burak Memiş bir. Takip edenlerden üç kişiye Siren Kafa'nın telefon numarasını vereceğiz üç kişiye.
Aynen. Sağ köşede Ali Eren Yıldırım var.
Sen ne diyorsun kanka? Sağ alt köşede bunun Instagram'ını koydum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar takip edin.
Takip edebilirsiniz.
Mustafa Kiraz var burada.
Benimki de Mustafa Kirazik'i takip edebilirsiniz.
<laughs> Bunu da takip edebilirsiniz. İbo senin
Hadi hadi
İbo'yu takip etmeyin.
hepsini attı.
Serdar'ı arayalım.
Neyse tamam. Beyler şimdi Serdar'ı aramaya gidiyoruz.
İbo kötü şeyler atıyor arkadaşlar, takip etmeyin.
Tam Ali sen bu sopaları niye aldın kanka?
Kanka siren kafa falan gelirse diye kendimizi korumak için.
Oğlum bir şey olmasın.
O siren kafayı öldürecek arkadaşlar. Çocuk çok sinirli.
Ben öldür, ben katil değilim.
Ali sen nereliydin?
Yapmaz mısın?
Yapmam. Ama kovalarım.
Tamam kanka ver ben öldüreyim.
<laughs>
Oğlum bu Hataylı yapar bu.
Arkadaşlar bu Hatay Ali'den korkulur.
Ya ben Antalyalıyım arkadaşlar.
Hadi gelin Serdar'a gidelim.
Arkadaşlar Hataylı falan değilim bu arada.
Hadi hadi bulacağız Serdar'ı.
Antalyalıyım. Bunları da
Serdar!
Görük.
bırakın arkadaşlar. Ben bunları koruyacağım.
Serdar!
İş bende.
Serdar!
Serdar!
Serdar! Serdar!
Serdar! Kardeşim benim neredesin?
Serdar biz duyuyor mu?
Serdar!
Serdar! Serdar! Arkadaşlar bu arada video başlamadan önce yirmi dakikadır bu ormanda geziyoruz. Serdar'ı bulamadık. Videoyu daha yeni başlıyoruz. Şu an ormanın ortasındayız abi. Bak göster bu.
Ya Serdar nerede?
Hiçbir yerleşim alanı yok.
Bak kulübe gibi bir şey var abi burada.
Harbi mi?
Aa.
Yemin ederim bak gelin.
Bir dakika.
Aa.
Aa, arkadaşlar orada ev gibi bir şey var. Oğlum orada biri mi yaşıyor acaba?
Bak ev değil kanka, daha küçük kulübe gibi.
Siren kafa olmasın? Beyler bu arada şu bilgiyi size vereyim. Beyler bu arada şu bilgiyi size vereyim. Bu siren kafanın var ya, profili aynı ağaç gibi. Yani her ağaca dikkat edin, belki siren kafa olabilir. Değil mi arkadaşlar? Biliyorsun siren kafa ağaçla aynı renkte falan. Oğlum o eve bir bakalım.
Kamuflaj olabiliyor mu?
Beyler o eve bir bakalım.
Burak?
O eve bakmalıyız.
Ne?
Kamufle olabiliyor mu?
Kamufle oluyor. Vallahi bak ya kamufle olmuyor da görünüşü
Oğlum.
O zaman yani dikkatli
aynı bir ağaç gibi.
İşimiz zor.
olalım, belki aramızda için.
Arkadaşlar bu arada her like siren kafaya bir tokat. O yüzden sen de like at. Siren kafayı tokat atmak için senin de payın olsun.
Tak tak tak.
Hadi gelin.
Ya bulalım şunu.
Serdar!
Serdar!
Serdar! Sen iyi bağırıyorsun. Bağırsana kanka.
Serdar!
Bu çok iyi bağırıyor arkadaşlar. Ya Serdar neredesin ya?
Ya nerede bu?
Arkadaşlar annem babam çok merak ediyor Serdar'ı.
Eve gel artık.
Yani annem gibi söz verdim, Serdar'ı bulacağım dedim. Ama
Bulmadan eve gelmeyin dedi.
Hadi hadi yürü, Serdar'ı bulacağız.
hadi. Annem gibi söz verdim Serdar'ı bulmak için. Beyler lütfen bulalım. Hadi.
Ya hadi yürü yürü, bulmamız lazım.
Serdar! Serdar!
Serdar!
Serdar! Ah. Of ya. Nerede bu çocuk?
Ya nerede? Şu kulübeye mi baksak? Bak görüyor musunuz?
Oraya bir soralım mı kanka? Orada belki bir yaşayanlar falan vardır.
Oğlum Siren Kafa Türk mü lan?
Ha orada biri var, orada biri var, orada biri var.
Türk bayrağı falan var orada.
Biliyor musun lan? Aa.
Türk bayrağı var.
Bak görüyor musunuz?
Oğlum adamlar falan var.
Orada biri var.
Görünüyor mu adamlar?
Evet evet gösterdim.
Çıplak lan o adam.
Oğlum Serdar'a ne?
Kanka bize bakıyor. <laughs> Bizi gördü.
Bizi gördü.
Tam gez, bir sağ gidelim.
Aa bize bakıyor. Bize bakıyor harbi ha.
Oğlum. Ya tüfeği falan varsa? Vadi gibi bir şey var.
Gelin gelin.
Ali Ali.
Abi İnşallah buluruz Serdar'ı.
Ali uzaklaşma Ali.
Ben sizin arkanızdayım. Arkanız bende.
Ali kolla arkayı.
Rahat.
Ay oradan bir ses geldi lan. Abi
Yürüyorum.
Oo şuraya bak.
değişik değişik böcekler var.
Burak burası ne böyle?
Bile.
Ne var orada?
Bak karşıda delik var hemen.
Aa karşıda delik var.
Aa, kara delik.
Oraya gidelim, oraya gidelim. Belki oradadır.
Ali deliğe girsene.
Serdar.
Serdar!
Aa!
Aa Burak düştü, Burak düştü.
Burak.
Burak bir şeyin var mı?
Ayağım çok kötü burkuldu. Bir dakika bir dakika. Ayakkabımı çıkaracağım.
Burak bir şeyin var mı?
Abi ayağım çok kötü ağrıyor.
Burak iyi misin?
Vallahi bak çok kötü ağrıyor.
Ka şu, tut şu kamerayı tut Ali. Bir şeyin var mı?
Burak ne oldu? Bir şeyin var mı?
Oğlum çok kötü ağrıyor. Bir dakika bir dakika.
Dur kanka ben ilk yardım gördüm.
Kanka kırılmış olabilir bak.
Bekle. Ben ilk ya
Dur dur dur
Vallahi kırılmış olabilir.
tamam bir dur dur.
yavaş yavaş.
İlk yardım gördüm ben sakin.
Tamam yap bir. Siz futbolda yapıyor musunuz ya kanka?
Şu, şu ağrı var mı?
Ya orası ağrıyor tam da.
Evet kanka. Tam burası mı? Bekle. Oynatıp geri takacağım yerine.
Hadi. Oh.
Acı var mı?
Düzeldi kanka.
Kan ayağın kokuyor kanka.
Kokmaması lazım. Daha yeni giydim çorabı.
Kanka öldüm kokudan şimdi bayılacağım ama. İndirsen daha iyi olur.
Tamam kanka.
Üf, giy şu ayakkabını Burak ya.
Arkadaşlar ayağım düzeldi. Bunda harbiden bir şey var.
Öf.
Yaptı, düzeltti ayağımı.
Elim çok fena kokuyor.
Niye kanka?
Kanka ayağın kokuyor leş gibi.
Oğlum kokmaması lazım ya.
Dezenfekte falan mı yanınızda?
Oğlum Serdar'ı aramamız lazım. Ona odaklan lütfen.
Ya dur kanka elim kokuyor daha önemli.
Neyse neyse.
Elim...
Oğlum Serdar Serdar.
Bakayım mı koklayayım?
Elimi kaybediyorum.
Bakayım mı koklayayım elini? Üf bu ne? Bu benim ayağım olamaz. Çok kötü kokuyor eli.
Kokla bak İbo, İbo kokla bak.
Üf.
Üf Ali senin elin kokuyor ama.
Harbiden bunun eli kokuyor.
<laughs> En son senin elinde oldu.
Ali niye öyle kokuyor ya? Benim elim, benim ayağım mı kokuyor eli?
Evet kanka çok kötü.
Ya kokmaması lazım.
Oğlum ayakkabı erimeye başlamış lan kokudan.
Kanka ya kokmaması lazım. Çorabı daha yeni giymiştim.
Kokuyor kokuyor anla artık.
Aa kokuyor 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 kokuyor
Ya kokmaması lazım.
At onu.
Ya ne yapıyorsun?
kokuyor kokuyor.
Git al onu ya.
Almayacağım.
Al al.
Almayacağım.
Niye ki?
Git kendin kanka.
Ya ben nasıl alayım?
Ben gidiyorum.
Of ya.
Ben o ayakkabı dokunmam haberiniz olsun.
Ben de dokunmam.
Serdar.
Oğlum orada mağara var, oraya gidelim.
Serdar ne hallere düştük. Serdar gel buraya Serdar.
Mağarayı göster, mağarayı göster bak orada.
Aa, aa, aa.
Oğlum ne yapıyorsun? Benim, benim ayakkabım bu. Bu benim ayakkabım. Nereden buldun?
Tamam buldum buldum.
Onun ne işi var orada?
Hadi giy giy, Serdar arayacağız giy.
Dur dur giyiyorum sen. Serdar'ı bağırın bağırın.
Serdar.
Serdar Serdar.
Serdar!
Oğlum Ali'nin sesi kısıldı ya.
Ya polisler de aramaya başlamıştı.
Biz polise haber vermedik ki.
Onlar çarşıdaydı.
Salak mısınız oğlum, niye vermiyorsunuz?
Kanka arasak mı polisi?
Oğlum aramadın mı polis sen gerizekalı?
Polisi aramadık. Abi polisi karıştırmak istemedik.
Biz bu üçünü neyi bulacağız?
Siren kafa polisleri de öldürür.
Ben ben hemen arıyorum. Ben hemen arıyorum.
Oğlum polislerin işi bu zaten.
Neyse arkadaşlar gidelim biz artık.
Ben polisi arıyorum hemen.
Ara kanka.
Oğlum o mağaraya bakalım bak valla.
Gel gel Mustafa.
Alo. Memur Bey merhaba. Memur Bey, Serdar Memiş adlı bir şahıs kayboldu.
Bak bak bak. Konuş. Memur Bey, e, bir ihbarda bulunacaktım da.
Tabii ki buyurun.
E, biz Serdar Memiş adlı biri kayboldu da var kardeşimiz, arkadaşımız.
Evet evet öyle bir ihbar aldık. Şu an ekiplerimiz aramakla meşgul. Ee, sanırım velileri aramıştı sanırım dün akşam.
Bize... Evet, evet memur bey.
Tamam tamam gel gel.
Gelişme var mı? Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar şimdi Serdar'ı arıyoruz.
İyi günler.
Beyler gelin şuradan gidelim. Bak burada değişik bir yol var.
Oğlum o mağaraya bakalım Allah.
Dikkat edin bak beyler, dikenli bunlar.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Beyler dikkat edin.
Ah!
İbo iyi misin?
Battı battı.
Battı mı?
Ah benim.
Arkadaşlar cebinde çikolata vardı, erimiş.
Oğlum şuradan bir şey çıksa ben korkuyorum ha, ciddiyim bak.
Serdar'ın en sevdiği çikolata.
Serdar'ın en sevdiği çikolata harbiden. Serdar'ı bulalım, ilk bunu vereceğim ona. Ah oğlum burada yastık var.
Yastık var burada.
Oha. Bir dakika, bu yastık.
Oo, terlik var Burak Burak terlik var terlik
Oha
Ne alaka?
var.
şuraya bak, ağaca bak ağaca.
Orada terlik var.
Ne ter oğlum terlik kimin ki?
Ya gel gel.
Gelin gidelim.
Ya gel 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 gel.
Oğlum çok derin lan bura, ben korkuyorum abi buradan.
Ya bu ne?
Ne Ali?
Kanka ben buradan harbi korkuyorum.
Niye korkuyorsun lan?
Ses geliyor arkadan.
Harbi mi?
Ciddiyim bak. Onu al.
Ya terlik var Burak, burada birileri kalmış
Ben buradan var ya
Abi orada ora, bak orada bir delik var arkadaşlar.
kalmış.
Biz de anlamadık.
bir hayvanın yuvası falan olabilir mi acaba?
Aynen. Gelin hadi gidelim.
Bak terlik falan var Burak, burada yaşamış birileri.
Çıkalım buradan ya hadi.
Aa birinin terliği. Abi Serdar'ın terliği.
Serdar'ın
Serdar.
Serdar'ın terliği. O bir dakika, Serdar buralarda beyler. Serdar buralarda.
Serdar.
Serdar'ın terliği. Serdar bak terliğim burada. Gel gel, terliğini kaybettin diye dövmeyeceğim seni.
Aa, Burak Burak.
Ne? Oha.
Bu ne?
O ne?
Yılan, yılan yeni Burak.
Arkadaşlar.
Aa.
Oğlum. Arkadaşlar burada bir yuva var. Oğlum yoksa Serdar'ı bu yuvaya mı soktular?
Oğlum her yer delik Burak bak.
Arkadaşlar şimdi Serdar'ı arıyoruz. İnşallah bulacağız. Serdar burada mısın? Serdar. Arkadaşlar şu an hala Serdar'ı bulamıyoruz. Neyse ben artık videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah Serdar'ı bulacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.